Kabir azabı var mıdır gerçekten? Bunu merak ediyorum.
Yok, kabir azabı diye bir şey yok canım. Adam ölüyor, öldüğünde başka boyuta geçer. Kabir, nerenin kabri? Diyor ki adam diyor kabrin içinde duruyor, sen ona ya kardeşim adam mesela yanıyor. Külü kalmıyor. Nerede bunun kabri? İşte diyor ben şurada bizim kabir belli diyor. Aile kabristanı var. Adam orada duruyorlar diyor. Ben orada ondan konuşuyorum. Yanan adam nerede? Yahut bak beş bin yıl önce, on bin yıl önce adam ölmüş. Kemikleri un ufak olmuş. Hiçbir şey kalmamış. Mezarları dağılmış. Yani hepsi dağılmış. Öyle bir şey yok. Mezardan kasıt o insanın yattığı yerden kalkmasıdır. Yani yattığı yerden uyku halindeyken kalkacak insanlar. Öldüğünde derhal başka boyuta geçer. O ayette geçiyor artık görüş keskindir diyor. Çok nettir diyor. Cennet ve cehennem saniyeler içinde oluşur o insan için. Yani o uzun uzun yıllarca uğraşacağı, yıllarca vakit ayıracağı bir şey, zaman diye bir şey yok. Mesela öldüğünde insanı dostları, yaşayan dostları karşılıyor. Bak öldüğünde insanı yaşayan dostları karşılıyor. Nasıl oluyor bu? Onlar da ölmüş oluyor çünkü. Yani zaman mekan oynamasından önce onlar ondan önce ölmüş oluyor. Yani çoktan ölmüş oluyorlar çünkü hepsi ölmüş. Ve hepsi yaşıyor. Öldü dediğin adam Allah'ın katında yine yaşıyor. Başka bir bilinç için daha doğmamış o. Sen öldü dediğin adam başka bir bilinç için daha doğmamış oluyor. Veya daha yeni doğmuş oluyor. Dolayısıyla öldüklerinde hemen ahirete gider insanlar. Yani hemen cennete ya cehennemdeki yerini alır. Neden mezarın içinde beklediğini düşünüyor? Ben onu anlayamadım insanların. Ya bir kere mezar kıyamette zaten darmadağın oluyor. Yani mezar diye bir toprak parçası bir şey kalmıyor. Bütün kainat dümdüz oluyor. O diyor ki biz diyor mesela şu semtteki mezarlığımızdan oradan kalkacağız diyor. O mezarlığın öyle o şekilde kalacağını düşünüyor. Mesela mermer lahit var, oradan kaldıracak, oradan kalkacak. Öyle bir şey yok bak. Dünya tamamen toz duman oluyor. Dümdüz, tepsi gibi arazi oluyor. Hiç kimsenin mezarı kalmaz. Mezar denilen şey insanlar uyku halindeyken uyandırılıyor. Bu. Yani biraz düşünse bunu anlayacaklar. Mesela adam denizde boğuluyor, ölüyor. Kemiği kalmıyor hiçbir yerde. Mezarı falan yok. Yangında ölen insanlar var. Hiç buhar oluyor. Hiçbir şekilde kalmıyor. Mesela Japonya'da atom bombası patladı. Adamlar buhar oldular. Yani sadece buhar haline geldiler. Mesela yangın bombası atılıyor. Buhar haline geliyor adam. O değildir. Yani o öldüğü an başka boyuta geçer.